2 gün süren turnuvanın sonunda zafer Airball takımının oldu. Ayrıca bireysel olarak yarışılan üçlük atma yarışında kazanan Mert Hayat oldu.
Tabii biz özellikle Çayırova'mızı spor kenti yapmakta kararlıyız.
Bu yıl ilki düzenlenen 3x3 Çayırova Sokak Basketbolu'nun ikinci gününde de musabakalar heyecana sebep oldu.
Çalışma ve etkinlikler yaptık. Bugünkü etkinliğimizde Çayırova Sokak Basketbolu turnuvası düzenliyoruz ve inşallah birazdan tamamlayacağız. Tabii özellikle bizler Çayırova Belediyesi olarak göreve geldiğimiz ilk günden itibaren başta Spor İşleri Müdürlüğümüzü kurduk.
Şampiyonluk kupası ve 3000 TL hediye çekinin sahibi olan Airball'sa şampiyonluğu büyük bir coşkuyla kutladı.
İlçe Spor Müdürlüğümüzle birlikte yönetmek, gençlerimize, çocuklarımıza istedikleri her branşta sportif faaliyetleri yapabilmeleri adına imkanları oluşturmak.